Bismillahirrahmanirrahim. Mahmûr Türk Emîrinin Seher Vakti Çalgıcıyı Çağırması. Şarap sırlar küpünde şunun için coşar, köpürür. Her şeyden kim bizar olmuş, vazgeçmişse o şarabı ancak o içsin. Allahü Teala buyurmuştur ki, iyi kişiler içerler. Şerhimiz var. İyi kişiler içerler ayeti İnsan yani Dehr suresinin 5. ayetidir. Devam ediyoruz. Senin içtiğin şarap haramdır. Biz ise helalden başka bir şey içmeyiz. Bu beyitte Feridüddin Attar Hazretlerine ait. Çalış da yokluktan varlığa gel, var ol. Allah şarabı iç de kendinden geç. Şerhimiz var. Bu beyit Hakim Senai Hazretlerinin hadikasından alınmıştır. Devam ediyorum. Cahil bir Türk seher vakti uyandı. Şarabın verdiği mahmurlukla bir çalgıcı istedi. Can çalgıcısı sarhoşların dostudur. Sarhoşun mezesi de odur, gıdası da, gücü kuvveti de odur. Çalgıcı onları sarhoşluğa doğru çeker götürür. Sonra yine sarhoşluğu onlar çalgıcının namesinden, nefesinden tadarlar. O hak şarabı insanı o çalgıcıya, can çalgıcısı da götürür. Bu ten şarabı ise nameyi bu çalgıcıdan dinler. Şerhimiz var. Hak şarabı insanı can çalgıcısına götürür denilmektedir. Buradaki çalgıcıdan murat ruhani çalgıcıdır. Bu ten şarabı ise de güzel sesleri bu çalgıcıdan dinler demekle bildiğimiz şarabı içerek sarhoş olmuş cahil Türk'ün istediği cismani çalgıcı kastedilmiştir. Aslında Mevlana'nın can çalgıcısı, ten çalgıcısı diye çalgıcıyı ikiye ayırması sembolik bir mana taşımaktadır. Şöyle ki, musiki karakterimize, huyumuza göre bize tesir eder. İyi karakterli, manaya düşkün bir insanı hoş nameler ilahi aleme yükseltirken bedene ait zevklere düşkün kişiyi de aynı nameler cismani zevklere, nefsani arzulara götürür. Devam ediyoruz. Sözde ikisinin de adı birdir ama bu hisle o his arasında fark vardır. Sözlerdeki birlik hep yol kesici, insanı şaşırtıcıdır. Ateşe tapan bir insanla Allah'a inanan bir müminin birliği, benzerliği ten bakımındandır. Bedenler, tenler ağızları kapalı testilere benzerler. Sen testinin içinde olana bak, testiye bakma. O ten testisi ab-ı hayatla doludur. Bu ten testisi ise ölüm zehiriyle doludur.
İçindekine bakarsan kurtuluş yolunu bulursun, kurtulursun. Fakat sadece dışına bakarsan sapıtırsın, yoldan çıkarsın. Sözü, kelimeyi şu beden gibi bil. Manası ne olduğu can gibi onun içinde saklanmıştır. Ten gözü daima teni görür. Can gözü ise hünerlerle, meziyetlerle dolu olan canı görür. Allah, Allah! Arif bir kimse şaraptan bahsetse onu manasız sanma. Onun nazarında şarap bildiğimiz maddi şarap da değildir. Arif için hiçbir şey yok değildir. Her şeyin bir manası vardır. Senin anlayışın şeytan şarabına benziyor. Rahman şarabına senin aklın ermez. Vehmin oralara kadar yükselmez. Bu ikisi musiki ile şarap eştir, eşittir. O buna koşar gelir, bu ona koşar gider. Mahmurlar çalgıcının nefesinden gıdalanırlar, çalgıcı da musikinin tesiriyle onları meyhaneye götürür. Şerhimiz var. Şarabın tesiriyle mahmur olmuş kişiler zaten meyhanede idiler. Çalgıcının onları tekrar meyhaneye götürmesi ne demektir? Burada iki meyhane var. Birisi bildiğimiz şarabı içip mahmur olmuş kişilerin bulunduğu meyhane. Bu meyhanede çalgıcının çalgısı ve güzel ses ile gıdalanan, ruhen zevk duyan mahmurlar bulundukları tabii meyhaneyi bırakırlar. Ruhen yükselirler. Ruhları gönlün, hayatın tozlarından temizlenir, manevi heyecanla dalgalanır, musikinin gönlü okşayan ve ona ince zevkler veren şefkate, merhamete, insanlığa götürür ve onu günahlarından arındırır, şifalı tesirlerle kişi kötülüklerden kurtulur. Temiz bir insan olur. Böylece ten meyhanesinden çıkar, hakikat meyhanesi olan can meyhanesine, aşk meyhanesine girer. Devam ediyoruz. Birinci meyhane ten meyhanesi, aşk meydanının başı, başlangıç noktası. O ikinci meyhane, can meyhanesi de aşk meydanının sonudur. Gönül bu aşk meydanının çevgeninin topu olmuştur. Tabiatta, tinette ne varsa kulak o taraftan gelen sesleri duyar. Başa safra vurunca yanar, sevda olur. Şerhimiz var. İnsanda iki çeşit kulak vardır. İnsan sahip bir insansa, yaratılışı tabiatı iyi ise onun kulağı mana kulağı kesilir. O hep ruhu yükselten manevi sözleri duyar. Aksine tabiatı şaki ise, yaratılışı fena ise onun kulağı da nefsani sözleri işitir, bedene ait sesler duyar. Böylece insanlığını kaybeder. Eski bir inanca göre safra başa vurunca sevda kesilirmiş, sevda da akılsızlığı doğururmuş.
Devam ediyoruz. Ondan sonra bu ikisi de kendinden geçiş alemine giderler. Orada baba ile oğul birleşir, bir olurlar. Şerhimiz var. Safra sevdayı aşka çevrilince çalgıcı da çalgıcının güzel nameleriyle sermest olan mahmur kişi de kendinden geçiş alemine giderler. Kendilerini kaybederler. Beyitte geçen baba güzel sesler çıkaran ruhani çalgıcıyı göstermektedir. Oğuldan maksat da çalgıcının güzel sesinden can şarabı içen mahmur kişidir. Her ikisi de kendinden geçerler de senlik benlik ortadan kalkar. Müritlik, şeyhlik mertebesi bir olur. Mürit şeyhinde yok olur. İşte böylece sevinç ile keder, neşe ile üzüntü barışıp birbirleriyle uzlaşınca bizim cahil Türk de çalgıcıları uyandırdı. Çalgıcı uyutucu bir beyit okumaya başladı. Ey yüzünü görmediğim sevgili, bana bir kadeh sun. Sevgilim, sen benim yüzümsün. Ben kendi yüzümü göremez isem buna şaşılmaz. Yakınlığın gayesi sonu acaba ayrı mıyız, acaba bir miyiz diye şüphe perdesinin arkasına gizlenmiştir. Şerhimiz var. Hüsrev Dehlevi'nin şu beyti bu hali anlatmaktadır. Ben sen oldum, sen de ben oldun. Ben ten oldum, sen can oldun. Bundan sonra kimse ben ayrıyım, sen ayrısın diyemez. Devam ediyoruz. Sen benim aklımsın. Seni göremezsem buna şaşılmaz. Birbirine benzeyen şeylerin çokluğu yüzünden seni göremiyorum. Sen bana şah damarından daha yakınsın. Sana nasıl seslenebilirim? Ey diye sesleniş uzaklarda bulunan için kullanılır. Bu beyitte Araf suresinin 172. ayetine işaret vardır. Ben kıskançlığımdan ötürü yanımdaki sevgiliyi gizlemek için dağlarda, çöllerde seni çağırıp duruyorum. Çalgıcı sarhoş Türk'ün huzurunda name örtülerine gizlenen elest sırlarını söylemeye başladı. Bilmem ki sen ay mısın, put musun, bilmem benden ne istersin. Bilmem ki sana nasıl hizmet edeyim, nasıl bir kullukta bulunayım, susayım mı yoksa sözlerimle seni öveyim mi? Şaşılacak şey şu ki sen hem benden ayrı değilsin hem de ben neredeyim, sen neredesin bunu bir türlü bilmiyorum. Şerhimiz var. Bu beyitte de her nerede bulunursanız bulununuz Allah sizinle beraberdir. Hadid suresi 4 ayetine işaret vardır. Hz. Mevlana da şu rubayisinde aynı konuya temas eder. Hakikatte senin ruhunla benim ruhum birdir. Sen bende, ben de sende peyda olur ve saklanırız. Ben kendi kendime düşünür de derim ki o benim midir, senin midir? Çünkü ikimiz arasında ben ile sen yokuz.
Devam ediyoruz. Bilmiyorum beni nasıl çekiyorsun da bazen karalarda yürütüyor, bazen de kanlara buluyorsun. Böylece bilmiyorumla söze başladı. Bilmiyorum, bilmiyorum diye diye devam etti. Bilmiyorum sözü haddi aşınca Türk'ümüzün sabrı tükendi. Öfkelenip yerinden fırladı. Topuzunu çekti, çalgıcının başına dikildi. Bir çavuş gürzü eliyle tuttu. Zavallı bir çalgıcıyı öldürmek size yaraşmaz dedi. Emir, sayısız tekrarları kafamı şişirdi. Bari ben onun kafasını ezeyim de görsün diye söylendi. Ey kaltaban, bilmiyorsan manasız şeyler söyleme. Biliyorsan ne söyleyeceksen söyle. Ey ahmak, ne biliyorsan onu söyle. Bilmiyorsan bilmiyorum deyip durma. Ben neredensin, nerelisin diyorum. Sen ne Belh'tenim, ne Herat'tanım diyorsun. Ne Bağdat'tanım, ne Musul'dan, ne Taraz'dan, ne ne sözü uzatıp duruyorsun. Nerelisin? Söyle de kurtuluver. Burada meramını söylememen aptallıktır. Yahut da sana ne içtin diye soruversem, sen ne şarap içtim, ne kebap yedim diyorsun. Ne kavurma yedim, ne tirit, ne de mercimek yedim diyorsun. Bunlardan bana ne, ne yedin, ne içtinse onu söyle yeter. Sözü geveleyip bu şekilde uzatmakta ne mana var? Çalgıcı, benim maksadım gizli de onun için uzatıp duruyorum dedi. Sen yok derken varlık senden kaçıyor. Varlıktan var olandan bir koku alasın diye yok dedim. Ben bu sazı bilmiyorumla düzene soktum. Akort ettim. Ölünce ölüm sana yaşayışın sırlarını söylemesi gerek. Gürzü topuzu kendine vur da paramparça et. Çünkü ten gözü hakikatleri göremez, gerçeği duyamaz. Ey alçak adam! Bende, benim hareketlerimde gördüğün benlik, senin benliğinin aksidir. Sen gürzü kendi kendine vurmadasın. Kendi aksini benim suratımda görmüş, kendinle savaşmak için coşmuş, köpürmüşsün. Şerhimiz var. Hz. Mevlana bu konuya Fihi Mafih adlı eserinde temas eder. Eğer sen kardeşinde bir kusur görüyorsan, o kusur sende bulunan kusurun aksinden ibarettir. Alem bir ayna gibidir. Bir şair, oğlum aynaya benzer dünya, ne yaparsan o olur çehrenuma. Aziz Peygamber Efendimiz de mümin müminin aynasıdır diye buyurmuştur. Sen o kusuru kendinden uzaklaştır. Çünkü ondan duyduğun üzüntü kendinden duyduğun üzüntüdür. Sen ondan incindiğin zaman kendinden incinirsin. Şeyh Niyazi Hazretleri, halk içre bir aynayım, herkes bakar bir an görür, her ne görür kendin görür, ger yahşi ger yaman görür. Devam ediyoruz.
Kendi aksini kuyunun içindeki suda görüp de düşmanı sanıp saldıran arslan gibi. Şerhimiz var. Bu beyitte Mesnevi'nin birinci cildinde geçen arslanı aldatan tavşan hikayesine işaret edilmektedir. Orada arslan kendi aksini kuyudaki suda görmüş, o aksi kendi düşmanı sanarak kendisine saldırmıştı. Hazreti Mevlana şu beyitlerle bu konuyu açıklamıştı. Başkasında gördüğün zulümler senin onlara akseden huyundan ibarettir. Senin nifak gibi, hayasızlığın gibi, zulmün gibi varlığın ve benliğin onlara aksetmiştir. O sensin, ona vurduğun zaman yine kendine vuruyor, yine kendine lanet yağdırıyorsun. O kötülükleri kendinde aşikar olarak göremiyorsun. Görecek olaydın, başkalarına değil, kendine candan ve gönülden düşman olurdun. Mevlana Fihi Mafih adlı eserinde bu konuya temas ederek der ki, İnsan kendi kelinden, çıbanından iğrenmez, yaralı elini yemeğe sokar, parmağını yalar, bundan iğrenmez, midesi bulanmaz. Ama başka bir kimsede birazcık çıban ve ufacık bir yara görse, o yemeği artık yemez, iğrenir. İnsandaki kötü huylar da kellere ve çıbanlara benzer. Kendinde olduğu zaman insan ondan iğrenmez, incinmez. Halbuki başka birinde ondan bir parçacık olsa iğrenir, nefret eder. Şu halde sen ondan ürktüğün gibi o da senden ürker ve incinirse onu hoş gör.